Kanalıma hoş geldiniz. iPhone 4s batarya değişimi nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Cihazı sökmek için altta iki tane cıvatamız var. O cıvataları sökmek için alyanslı tornavidayla söküyoruz. İki cıvatayı çıkarttıktan sonra yukarı doğru kaydırıyoruz. Şu şekil. Evet, şu tırnaklar cıvatayı onu tutuyor. Yukarı doğru kaydırıyoruz. Batarya ilk defa değişiyorsa altta yapışkan vardır. Biraz zor açılabilir. Eğer daha önce değiştiyse biraz daha kolay açılır. Yani şöyle ısıtıyoruz. Isıtırken dikkat etmelisiniz. Cihazınız zarar görebilir. Evet, şurada da bir tane cıvatamız var. Yıldız tornavidayla söküyoruz. Şuradan soketten çıkarıyoruz. Batarya çıkarırken dikkat etmelisiniz. Çünkü altta film var. O filmler zarar görebilir. Biraz daha ısıtmam gerekiyor. Batarya sökerken bu taraftan açmayınız. Çünkü şurada anakart var. Anakartı zarar verebilirsiniz. Şuradan dikkat ederek evet, şöyle bataryasını çıkarıyoruz. Yeni takacağınız batarya ya da alacağınız batarya şurada tarihi mevcuttur. Şurada. Evet, hemen tarihi gösteriyor. Şurada 2019 tarihli. Aslında 2020 olsaydı daha iyi olur. Fakat 2019 var elimizde. Yalnız batarya alırken dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bataryanın telefon içinde sallanmaması için şöyle bir çift taraflı bant kullanmanız gerekiyor.
Hani bazı telefonlar elimize alırken böyle sallanıyor ya, içinde bir ses geliyor. Bataryanın yapışkanlı olmadığı için. Evet, gördüğünüz gibi yapışkanı yapıştırdık. Şurada gördüğünüz gibi filmler var. Bu film power tuşu filmi, sessiz tuşu filmi, bir de ses kısmı ve artı tuşu filmi. Batarya değiştirme esnasından onlar zarar görebilir. Zarar görmemesi için dikkat etmelisiniz. Evet, şu anda batarya taktık yerine. Gördüğünüz gibi sallanmaması için ya da düşmemesi için çift taraflı bant kullanmanız gerekir. Bir de telefon yere düşerken bataryanın soketinde çıkmaması için şurada iki tane cıvata var. Küçük cıvata. Hemen onları takıyorum yerine. iPhone'un cıvataları farklı farklı cıvata kullanılmış. Çünkü boy boy cıvata. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle bataryanın soketine çıkmaması için iki tane ufak cıvata kullanılmış. Şöyle. Kapağı takmak için şöyle gördüğünüz gibi üstten daha göstereyim ekrana. Çünkü orada tırnak olduğu için şu şekilde şöyle. Evet, taktıktan sonra aşağı doğru kaydırıyoruz. Alyans tornavidara iki tane altta cıvata var. O cıvataları da takıyoruz. Evet, cihazı açıyoruz. İçinde ne kadar şarj var diyelim. %25 veya da %30 şarj var. O içindeki şarjı bitirdikten sonra 8 saat şarja takmanız gerekiyor. Tabii ki orijinal şarj aletiyle şarj etmeniz daha mantıklı olur. İlk şarjı çok önemli. Şarjı %30 veya da %35 şarjı bitirmeniz gerekiyor. Bitirmeden taktığınız zaman bataryanız zarar görür. Ya da şarja taktınız %60 veya da 65 oldu. Çıkardınız. Evet, o da zarar veriyor. Bir kere şarja taktığınız zaman 8-9 saat şarjda kalması gerekiyor.
Hani batarya %100 olsa bile 5-10 dakika gene kalsın. Çünkü ilk şarjı çok önemli. Bu telefonlara da biraz geç açılıyor. Haliyle iPhone 4s. Bundan sonra kaç tane model çıktı? Evet, şu anda açıldı. %43 şarjımız var. Bataryanın bittiğini nasıl anlaşılıyor? Diyelim şarjım şu anda %43. Telefonu kapat aç. Eğer o yüzdelik dilimi değişirse bataryanın bittiğini gösterir. Ya da internete girin. Şarjım %43 ya. İnternete girdiniz. Şarjı hemen düşüyorsa, diyelim %43'ten hemen %30 ya da %25'e düşerse, evet, onda da bir sıkıntı var. Şarjı %20 oldu. Telefonu şarja taktınız. Eğer kısa sürede şarj %100 olursa veya da hızlı dolarsa orada da bir bataryada bir ayarsızlık olduğunu aşikardır. Hemen %42, hemen kapatıyorum. Tekrar açacağım. Eğer o yüzdelik çok değişirse bataryada sıkıntı olduğunu anlamına geliyor. Diyelim şarjınız %100 doldurdunuz. Hiç ellemeden eğer sabaha kadar kendinden şarjı biterse batarya ile